Merhaba arkadaşlar, ben Minişlerle Oynuyoruz kanalından Lili. Şimdi size yeni bir minişimizi tanıtacağız. Maalesef içinden çıkarttım. Dışı böyle görünüyor. Şimdi ben hemen getiriyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde. İçinden çıkan eşyaları tan- götür- tanıtacağım. İçinden bu tepsiler çıktı. Evet, gördüğünüz gibi böyle. E şimdi içinden başka şu paketler, şu iki tane iki tane paketimiz çıktı. Bir tane portakal. Ben onu portakal diyorum. Ne olduğunu çok emin değilim ama. Bir tane de cupcake çıktı. Ben de bunları e, şu e, pastayı, tabağı, e, bardaklı fincanları ve çaydanlığı kendim koydum. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğim. Tepsilerimiz buraya giriyor. Evet, şey, paketlerimizi buraya yerleştiriyoruz ama ben bunları tepsi veya fırın olarak kullanmayı düşünüyorum. E, bunları buraya takıyoruz. Şimdi ben oturtamadım ama. Bunlar aslında buraya oturuyor. Ben birazdan size bunları yerleştirdikten sonra göstereceğim. Bunları ben kendim getirdiğim için bunları buraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Burası gördüğünüz gibi açılıyor. Ve üstüne de yerleştiriliyor. Ben üstüne pastayı koyacağım. Altına da bunları yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bunu da içine karton düşmüş. Onu çıkartıp buraya yerleştiriyorum. Burayı da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar şunları yerleştireceğim. Demin çıkma, demin hiç yerleştirememiştim. Ee, bunu buraya yerleştiriyorum. Bakın altındaki yuvarlaklardan dolayı oturabiliyor. Burada da burada da şeyler var. Oturttum. Ve işte böyle. Gördüğünüz gibi bunun böyle bir özelliği var. Buranın açılıp kapanma, nasıl çıkma özelliği var. E, bunu buradan yerinden çıkarabiliyorum ama şimdi çıkarmayacağım. Takması birazcık uzun sürüyor. E, gördüğünüz gibi böyle ileriki videolarımda bunu da kullanmayı, e, <laughs> kullanmayı planlıyorum. Konuşamadım. Şimdi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna tıklamayı unutmayınız. Bir